Mengen'de uzun yıllardır esnaflık yapan üç çocuk babası Ercan Kurt, iş yerinin önünde oturduğu sırada belediyenin hoparlöründen kendisinin öldüğünü ve ikindi namazından sonra defnedileceğe yönelik yapılan anonsu duydu. Eşi ve arkadaşlarıyla birlikte anonsu dinleyen Ercan Kurt büyük şaşkınlık yaşadı. Anonsu duyan ilçe halkı ise kalabalıklar halinde Kurt'un işlettiği lokantaya akın etti. Bir yanlışlık olduğunu düşünen Kurt, Mengen Belediyesi'ni arayarak durumun düzeltilmesini istedi. Daha sonra Mengen Belediyesi'nden yapılan anonsta yanlışlık olduğu ve Ercan Kurt'un ölmediği açıklandı. Ercan Kurt başından geçen olayları anlattı.
Ben olay dükkanım önünde oturuyordum. Bir anons başladı belediyeden. E, Pakizeoğlu, Cemal Kurtoğlu, Ercan Kurt e, ikindi namazına gömülecektir, vefat etmiştir dedi. E, ben de şaşırdım kaldım, kendime baktım hiçbir şey yok. Ondan sonra gelen gelene koşan koşana boynuma sarılana beni inanamıyorlardı. Teyzem oldu, bayıldı, gitti, annem koşaraktan geldi boynuma sarılıyor, oğlum gitmiş diye beni tanımadı zaten. Şaşırmış karı pazardan geldi. Bütün konum komşu doldu buraya. İşte böyle oldu yani. Sonradan tekrar belediyeden aradık belediye. Dedik bu yanlış bir olay var dedik. Belediye tekrar anons etti. Yanlış bir anlaşılma olmuş. Ercan Kurt e, sağdır, e, yanlışlık oldu diyerekten anons oldu. Biz böyle yani.
Onunla görüştünüz mü? Ne dedi?
Ondan görüştük, pişman olduğunu söyledi. Ben böyle olacağını bilmiyordum dedi. Millet dedi beni ezecekti. Aralarından kaçtım şaşırdım da dedi. <laughs> Karakola gittik. Belediye şikayetçi olmuş. E, ben şikayet olmadım şimdi. Yapmış bir cahillik. Ondan sonra ne oldu bilemiyorum yani.
Neden yapmış abi?
E, bir inat girmişler. Kimden girdiyse bir inat sonucu. Yaparsın yapamazsın. O da yaparım demiş. Gitmiş belediyenin önüne koymuş. Ercan Kurt işte Pakize'den olma, Cemal Kurt'tan işte yapma diye <laughs> ilanı vermiş. O bayan da iki sefer ilan yaptırdı. Bütün millet şaşırmış kaldı. Ne Amerika'sı kaldı ne Rusya'sı kaldı aramadık. Ercan öldü mü sağ mısın diye. Kızıma dahi inandıramadım kendi resmimi böyle şeyden <laughs> e, ne diyecektim WhatsApp'tan göstermeyince. Var var bağırıyor. Kızım sağ diyorum daha inanamıyor.
Ercan Kurt'un eşi Fevziye Kurt ise anonsu dinledikten sonra eşine baktığını ve yanında olmasına rağmen ölüm anonsunu duyunca çok şaşırdığını belirtti.
Vallahi yanımda olduğu için etrafıma baktım sadece. Hiçbir şey hissetmedim yani. Ben de şaşırdım. Çünkü yanımdaydı.
Anonsu yaptıran vatandaş ise Ercan abi ben çok severim. Bir şaka yapayım dedim. Ama yaptığıma da pişman oldum. Ercan abinin seveni çokmuş. Ben bu kadarını beklemiyordum. Kendisinden özür diliyorum. Arkadaşım biriyle koyun iddiasına girdik. Bakalım koyun yarın mı gelir, sonra mı gelir bilemiyorum şeklinde konuştu.
Teyze buna bak, buna bak, buna bak.
Sen çekil oradan aradan. Sen çekil.
Söyleme sakın ya.
Serdar durum nasıl? Beni öldürün şimdi. Nasıl durum?
Valla
Pişman mısın değil misin?
abi öyle yapmasaydın ya.
Ne? Ne yapacağım başka?
İfade verip geldik.
Nereden aklına geldi abi böyle bir şey?
Ya Ercan abi ben çok severim. Öyle bir şaka yapayım dedim ama yaptığıma da pişman oldum. Ercan abinin seveni çokmuş. Hani ben bu kadar beklemiyordum. Gerçekten pişmanım yani yaptığıma da. Ha, benim diyeceklerim bunlar. Ercan abiden de kendisinden de özür diliyorum yani.
İlk defa, ilk defa.
Yani.
Gözlerim açık gitmez.
Yani.
Kendi ölümümü ilanı duydum.
Aynen öyle yani. Benim diyeceğim bunlar.
Bir iddiaya mı girdiniz? O yüzden mi yaptınız?
İddiaya girdik.
Kimle iddiaya girdiniz?
Arkadaşım biriyle, ismini vermeyeceğim burada. Ondan sonra. Ya koyun artık yarın mı geliyor, yarından sonra mı geliyor artık bilmiyorum da.
Koyunla mı iddiaya girdiniz?
Evet, koyunla iddiaya girdik. Artık yarın mı gelir, yarından sonra mı gelir artık bilmem.